Of of, ne zaman kurtulacağız bu hayattan? Açlıktan uyuyamıyorum ya. Gerçekten karnım çok aç. Yatakta hiç rahat değil. Of ya of. Bıktım gerçekten, bıktım. Bir gecede rahat rahat uyuyabilmek istiyorum. Çok bir şey istiyorum ben ya. Uyuyabilmek istiyorum.
Kerem kardeşim, ne oluyor? Bir sıkıntı mı var? Varsa söyle, ben senin abinim. Bir sorun olursa senin için her şeyi yaparım. Sorunlarını çözerim biliyorsun.
Yok bir şey abi ya. Yok, nasıl çözeceksin işte. Karnım aç, ne yapayım? Açlıktan uyuyamıyorum.
Dayan kardeşim, tamam, yarın sabah senin için para kazanacağım. Bir yerlerden yemek bulup karnını doyuracağım. Ama sabret de bu geceyi atlatalım, olur mu? Bu saatte sana yemek bulamam çünkü.
İyi be iyi, tamam. Ne zaman bulabildin ki sanki? Of ya of.
Kerem için elimden gelen her şeyi yapıyorum ama yine de ona yetemiyorum ya. Of, Kerem'i bir şekilde daha mutlu etmem lazım. Daha çok çalışmam lazım. Ah benim küçük kardeşim, merak etme. Kurtaracağım seni bir şekilde bu hayattan.
Abi ben bir hava almaya çıkıyorum. Birazdan gelirim.
Tamam kardeşim, tamam, hava al. Of, Kerem'i çok seviyorum. Gerçekten ona çok değer veriyorum ya. Umarım, umarım başına bir şey gelmez. Onun için güzel bir hayat kurabilirim umarım.
Of ya, bu nasıl bir hayat böyle? Bir şeyler yapmam lazım bu hayattan kurtulmak için. Abimin bir şey becerebildiği yok. Benim bir şekilde bu hayattan kurtulmam lazım. Bir şekilde, bir şekilde bu işi çözmem lazım.
Hey, kendini kurtarmak istiyor musun gerçekten?
Hı, ne oluyor ya? Sen de kimsin? Beni mi dinliyorsun sen pis sapık?
Biraz kulak misafiri oldum diyelim kardeşim. Bak, ben sana yardım edebilirim. Senin hayatını kurtarabilirim.
Nasıl yani? Ne yapacaksın? Harçlık mı vereceksin bana he?
Hayır Kerem, bak sen çok yetenekli birisin. Abin de öyle. Birlikte çalışarak çok büyük paralar kazanabiliriz. Sonrasında da birbirimizi bir daha asla görmeyiz.
Ne diyorsun sen ya? Dalga mı geçiyorsun benimle? Pis mafya. Biz öyle pis işler yapmayız bir kere.
O kadar emin olma Kerem. Bak gerçekten çok büyük paralardan bahsediyorum. Çok büyük.
Nasıl yani? Ne kadar büyük? Anlamıyorum. Açıkça söyle.
Bir banka dolusu para sadece senin ve benim olacak.
Ne yani? E peki abim niye para almıyor? Sadece ben alıyorum.
Çünkü birinin hapse girmesi gerek. Sonuçta bir suçlu da olmalı. Ama eğer hepimiz hapse girersek kim parayı yer değil mi Kerem? Biri hapse girecek, diğer ikisi de parayı yiyecek. Yani bütün suçu abinin üzerine atacağız. Böylece biz zengin olacağız.
Ne diyorsun sen? Ben bunu abime nasıl yaparım? Abim benim yüzümden hapse mi girecek yani?
Aynen öyle Kerem. Ama bak, bana bak, sakın abine çaktırmayacaksın. Hayatın boyu zengin olacaksın, güven bana. Ayrıca hayalindeki mesleği de elde edeceksin.
Ne yani? Bir komiser mi olacağım? Polis mi olacağım?
Tabii ki bu şehrin komiseri olabilirsin. Eğer bana güvenirsen tabii.
Tamam, kabul ediyorum. Abim zaten bana hiç hayırlı gelmedi.
Hazırlıklarını yap. Soygun başlıyor. Evet gençler, anlaştığımız gibi değil mi? Plan belli. Siz gireceksiniz ve yer altındaki o büyük kasaya ulaşacaksınız. Tamam da kardeşim sen ne yapacaksın? Allah Allah, plan mı var sadece senin? Sen ne yapacaksın? Senin de bir, bu planda bir yerinin olması lazım değil mi? Hop hop hop, heyecan yaratma hemen. Ben de dışarıda polislerle ilgileniyor olacağım. Çıktığında nasıl kaçacaksın gerizekalı?
Evet Kemal, e, mafya haklı. Çıktığımızda kaçabilmemiz için bize bir yol yapması lazım.
İyi peki tamam, öyle olsun. Biz paraları alır geliriz. Uf ya, umarım alır geliriz yani. Başımıza bir şey gelmez. Eğer plandan çıkmazsanız başınıza bir şey gelmez. Sakın aptalca bir şey yapayım demeyin. Ben olmadan o paraları alıp gidemezsiniz buradan. Unutmayın, gitseniz bile sizi bulurum.
Merak etme, bizde öyle şey olmaz.
Aynen, biz dostumuza sırtımızı çevirmeyiz.
Evet, asla sırtımızı çevirmeyiz. Haklısın.
O zaman hadi gidin. Bu işi bitirip gelin. Neyse hadi artık gidelim kardeşim. Bu işi bitirmenin vakti geldi. Hey Kerem.
Efendim abi, ne oldu?
Eğer içeride başımıza bir şey gelirse seni çok seviyorum kardeşim, biliyorsun değil mi? Seni hep çok sevdim. Hep de seveceğim.
Biliyorum abi, merak etme. Çok teşekkür ederim. Sen çok iyi bir abiydin. Of ya, ne yapıyorum ben? Abimi yarı yolda bırakacağım.
Hadi hadi sizi sersemler, girin şu içeri, girin artık. Hadi kardeşim bu işi bitirelim artık.
Hop hop hop, ne oluyor burada kardeşim? Ne yapıyorsunuz? İmdat!
Sesini çıkartma, bu bu soygun. Eğer sesini çıkartırsan sana zarar vermek zorunda kalırız.
Aynen öyle. Eğer zarar görmek istemiyorsan sesini çıkartma.
Durun, saçmalamayın, yapmayın. Başınız çok büyük belaya girer bakın.
Kapa çeneni, ne olduğunun farkındayız. Şimdi teslim ol ve sakın aptalca bir şey yapma.
Aynen öyle. Sakın aptalca bir şey yapayım deme.
Tamam tamam, kasadaki paraları alıp gidin.
Sen bizi aptal mı sandın he? Yer altındaki büyük kasayı bulmaya gidiyoruz biz.
Hayır olamaz. Nereden biliyor bunlar büyük kasayı? Olamaz. İflas edeceğiz.
Sakın arkamızdan aptalca bir şey yapayım deme.
Tamam tamam, of ya.
Hadi kardeşim yürü, aşağı iniyoruz. Kesin buradadır.
Olamaz Kerem, bu da ne?
Harbiden bu ne böyle? Mafya bize bundan bahsetmemişti.
Evet kardeşim, bizim buradan geçmemiz neredeyse imkansız.
Hazine aşağı katta olmalı. Sandık kesin aşağıda.
Eğer çok dikkatli bir şekilde inebilirsek bunlardan değmeden kurtulabiliriz. Ben önden gideceğim. Eğer bana bir şey olursa sakın gelme, tamam mı Kerem?
Abi dur yapma. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Sana bir şey olursa ne yaparım ben?
Kapa çeneni. Ben senin abinim. Gidiyorum önden. Buralardan çok sakince inmem lazım. Of ya of. Of, bu da ne böyle? Şuradan sakince inersem lazere dokunmam. Evet. Aa, neredeyse dokunuyordum.
Arkadaşlar beni seven herkes kanala abone olup videoya da like atabilir mi ya? Bakalım beni kaç kişi seviyormuş? Abone sayısından göreceğiz şimdi. Bakayım kimler seviyormuş?
Abi iyi misin?
Evet kardeşim iyiyim. Çok bir şey kalmadı. Hadi takip et beni.
Abi buradan nasıl geçeceğiz peki?
Korkmana gerek yok kardeşim. Bak şimdi bu şekilde atlayacaksın.
Abi deli misin sen? Korkuyorum ben.
Korkmana gerek yok kardeşim. Hadi atla, geldik sayılır. Arkada paralar.
İşte aa olamaz. Lazere değdim.
Hayır kardeşim, ne yaptın sen? Polisler yola çıkmıştır bile.
Hemen paraları alıp buradan tüymemiz lazım. Mafya eğer işini düzgün yaparsa bir şey olmaz.
Evet haklısın. Çabuk ol. Paraları alalım. Olamaz, son bir engel daha. Köşelerde daha az lav var kardeşim. Buradan zıplayabiliriz. İşte bu kadar. Vardık.
Aynen öyle. Artık para önümüzde işte.
Çabuk boşaltalım şu kasayı.
Hadi abi paraları aldım. Gidelim buradan.
Tamamdır kardeşim. İki para çantasında taşıyabilecek misin? Yardım etmeyeyim mi? Eğer birisini ben taşırsam daha hızlı olabiliriz.
Yok yok abi, sen bana yol göster. Eğer sen yol gösterirsen daha hızlı oluruz. Paralar bende kalsın.
Tamam madem öyle diyorsan öyle olsun. Hadi koş, lazerleri boş ver. Nasıl olsa bir kere değdik. Hırsızlar içeride. Tetikte olun. Çıktıkları gibi indireceğiz. Tamamdır patron. Çıktıkları gibi pat. Aynen öyle. Çıktıkları gibi pat. Güzel güzel. Plan tam planladığımız gibi ilerliyor. Ben de yavaş yavaş planladığımız yere geçeyim. <laughs>
Olamaz, polisler dışarıda. Beni takip et abi. İkinci bir plan var. Oraya gidelim. İşte dün gece mafya bizim için burayı açmıştı. Gidelim artık. Artık kurtulduk sayılır. Yürü abi yürü.
Tebrik ederim. Gelin bakalım, gelin. <laughs>
Hadi abi gel.
Evet. Geç bakalım Kerem şuraya. Hey sen dur. He, ne diyorsun sen? Ne demek sen dur? Üzgünüm Kemal, senin görevin daha bitmedi. Biz burada ayrılıyoruz. Paraları alıyoruz ve gidiyoruz. Sense kalıyorsun. Ne demek kalıyorum? Böyle bir plan yoktu. Ne diyorsun sen? Kerem ne diyor bu?
Abi şey ben üzgünüm.
Ne demek üzgünsün Kerem? Ne oluyor? Anlatın bana. Sen bizim yerimize hapse gireceksin. Birinin suçu üstlenmesi gerek değil mi Kemal? Yoksa hepimiz hapse gireriz. Bunun kaçışı yok. Ne yani? Beni satıyor musunuz burada? Ne oluyor? Kerem sen ne diyorsun kardeşim?
Üzgünüm abi. Hep zengin olmak istemiştim. İşte zengin oldum. Bunun için de birinin cezasını çekmesi gerekiyor. Özür dilerim. Bu sensin.
Kerem kardeşim sen bana bunu nasıl yaparsın? Sen benim kardeşimsin. Üzgünüz Kemal ama buraya kadarmış. Polisler birazdan gelip seni alırlar. Hayır, bu iş burada böyle bitmeyecek. Anladın mı beni? Üzgünüm ama bitmek zorunda. Al sana.
Hayır, olamaz. Üzgünüm abi. Seninle yolumuz burada ayrılıyor.
Hadi Kerem yürü. Gidiyoruz buradan yürü. Ben etrafı taramaya çıkıyorum. Kapıdan ayrılma. Tamam patron, ayrılmam. Bakalım çevrede neler olup bitiyor. Evet, kesin birini yakalayacağız şimdi. Bankanın arkası var. He, bu da ne böyle? <laughs> Aptal. Soyguncuyu buldum. İşte hapse atalım geçsin. <laughs> Aptal soyguncu seni. Kaçamamış. Bundan sonra hapislerde çürüteceğim seni.
Aa, hayır, hayır olamaz. Aa.